Can Atalay için İstanbul'da protesto. TİP milletvekili Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesine tepkiler büyüyor. CHP ve TİP, çok sayıda sosyalist parti, örgüt, sendika, dernek ve vatandaşlar, Atalay için eylem yaptı. Tarihi Beşiktaş iskelesinde buluşan yurttaşlar, "Direne, direne kazanacağız, faşizme karşı omuz omuza, gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek, her yer Taksim, her yer direniş, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz" sloganları atıldı. Can Atalay'a özgürlük isteyen ve vekilliğinin düşürülmesini protesto eden çok sayıda kişi İstanbul Tarihi Beşiktaş iskelesinde buluştu. Atalay'ın avukatlarından Özgür Urfa, bu siyasi darbenin Atalay'ı seçen Antakya halkına yapıldığını vurguladı. Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesine tepki gösteren TİP Genel Başkan Yardımcısı Barış Atay, "Madem birlikte mücadele edeceğiz şunu asla unutmayın, kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz" dedi.
30 Ocak 2024. Bu tarihi kenara not alıyoruz. Bu ülkede 12 Mart'ta ne olduysa, 12 Eylül'de ne olduysa bugün de bir benzeri olmuştur. Bugün yaşanan şeyin adı darbedir. Bunun altında kimin imzası varsa bunların hepsi de darbecidir. Bu ülke 12 Mart darbecilerini unutmadı, 12 Eylül darbecilerini unutmadı. Bugünkü darbecileri de unutmayacağız. Üstünden 3 gün, 3 yıl, 30 yıl hiç önemi yok. Kaç yıl geçse de darbecilikten yargılanacaklar ve hak ettikleri cezaevine girecekler. Bugün mecliste yaşanan şudur. 15 Temmuz'da darbeye direnen meclis bugün darbenin parçası olmuştur. Bu utanç onlara yetecektir. Bunun hesabını vereceklerdir. 15 Temmuz'da darbenin başında olan Fethullah Gülen'i öven Bekir Bozdağ o gün yapamadıklarını bugün yapmıştır. O gün yapılamayan darbeyi bugün yine Bekir Bozdağ altına imza atarak yapmıştır. Ama mesele esir düşmekte değil, mesele teslim olmamaktadır. Biz teslim olmuyoruz, bundan sonra da olmayacağız. Bizi korkutamayacaklar, yıldıramayacaklar. Vazgeçmeyeceğiz, unutturmayacağız. Kaç gün sürerse sürsün, kaç ay sürerse sürsün bu darbeye hep birlikte direneceğiz. Türkiye'de bugün anayasa rafa kalkmıştır. Anayasa mahkemesi bugün kapatılmıştır. Bugün hukuk mukuk kalmamıştır. Hukuk yoksa sokak vardır diyoruz. Buradayız. Sokakta olmayı sürdüreceğiz. Bu darbe sadece Can Atalay'a karşı değil. Bu darbe Bu darbe sadece Can Atalay'a karşı yapılmamıştır. Bu darbe sadece Türkiye İşçi Partisi'ne karşı yapılmamıştır. Bu darbe en çok Hatay halkına karşı yapılmıştır. Taş üstünde taş kalmayan Antakya, Defne, Samandağ, Arsuz halkına karşı yapılmıştır. Taş üstünde taş kalmayan yerlerin sorumluları yargılanmamaktadır. Aradan bir yıl geçti. Kimse hesap vermemektedir. Müteahhitler ellerini kollarını sallayarak gezmeye devam etmektedir. Kamu görevlileri ellerini kollarını sallayarak gezmeye devam etmektedir. İşte Can Atalay bu yüzden hala tutsaktır. Onlar dışarıda rahat gezebilsinler diye tutsaktır. Ama pes etmiyoruz. Can Atalay'ı çıkaracağız. O müteahhitleri, o belediyedeki kamu görevlilerini, o bakanlıktaki görevlileri hak ettikleri yere göndereceğiz. Bugün burada bitmiyor mücadelemiz. Hatay halkının yanında daha fazla olacağız. Can Atalay'ın gidemediği yere biz gideceğiz. Arsuz'da, Defne'de, Samandağ'da bir kez daha göstereceğiz. Halkçı belediyecilik nasıl yapılır? Halkın çıkarına nasıl çalışılır? Hep birlikte göstereceğiz. Hepimiz birer Can Atalay olacağız. Hepimiz Hatay'da olacağız. Mücadele sürüyor. Darbeye direniyoruz. Herkesi de bu darbeye direnmeye davet ediyoruz. Teşekkürler.
AKP'nin bir hukuksuz kararına da şahit olarak toplandık. Sanıyorlar ki her seferinde bu hukuksuzlukları işletecekler. Biz de bunları böyle izleyeceğiz. Sadece bir öfkeyi biriktirdiklerinin farkında olsunlar. Bugün kendilerini seçildikleri anayasa vesilesiyle toplandıkları mecliste sevgili Can yoldaşımızın vekilliğini düşürdüklerini ilan ettiler. Fakat biz buradan şunu sormak istiyoruz. Ey AKP, ey AKP'nin ardına dizilmiş sözde hukukçular, siz bu anayasayı tanıyor musunuz ki biz sizin Can'ın vekilliğini düşürdüğünüz kararınızı tanıyalım? Hiçbirini tanımıyoruz. Can bu halkın oylarıyla seçilmiş meşru milletvekilidir. Tıpkı Can yoldaşımız gibi yalnızca seçilmiş olanlar değil, Gezi'de direnmiş tüm arkadaşlarımız meşru bir mücadele vermişlerdir. Sonuna kadar haklıdırlar. Sonuna kadar haklı oldukları için de bizler bu coğrafyanın demokrasi mücadelesi verenleri hep arkalarındadırlar. Fakat AKP için acı son yaklaşıyor. Bunu açıkça ilan ediyoruz. Her gün akşam sabah bize yeni bir anayasa yapmaktan bahsediyorlar. Yok efendim neymiş? Bu anayasa kendilerine yetmiyormuş. Peki sormak istiyoruz. Ey AKP, ne yazacaksın o anayasaya?
Seçilme hakkı sadece AKP'lere hastır mı yazacaksın? Başka hiç kimseye böyle bir hak yoktur mu yazacaksın? Bu anayasal düzeni ortadan kaldırmış olarak, anayasaya dahi uymayarak hangi yazılı sistemi önümüze getireceksin? Değerli arkadaşlar, yalnız demokrasiyi savunanlar adına konuşmuyorum. Yalnızca mücadele edenler canın yoldaşları olarak söylemiyorum. Bu coğrafyanın hangi görüşte sahip olursa olsun tüm yurttaşları için mesele sadece can meselesi değildir. Mesele ekmek gibi, su gibi geleceğimizi belirleyen anayasal işleyişin ilga edilmesi meselesidir. Söylediğim onları vereceğimiz kötü haberi söyleyerek tamamlamak istiyorum sevgili dostlar. Yıllardır Gezi'den almak istedikleri intikamı aldıklarını zannediyorlar. Gezi'yi bir yargılamaya değil bir cezalandırmaya dönüştürdüklerini zannediyorlar. Değerli arkadaşlar, Gezi o gün en meşru mücadelesi olarak bu coğrafyaya bir tarih yazdıysa, bugün yoldaşlarımız işte o meşru mücadeleden aldığı güçle o cezaevlerinde yatıyorlar. Ve onlar sonuna kadar direniyorlar. Biz de onlara gözünüz arkada kalmasın diyoruz. Aynı meşru mücadele bugün sürüyor. Dün Taksim meydanlarındaydı. Bugün bu coğrafyanın her bir karesinde Gezi'nin meşru mücadelesini sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Elinde sonunda bu anayasal işleyişi yok sayan, hukuku yok sayan, bu coğrafyanın demokrasi geleneğini yok sayan bu AKP iktidarını göndereceğiz sevgili dostlar. Can yoldaşımızı ve tüm Gezi tutsaklarını aldığımız gün hepsi gerçek yargılamayla karşılaşacaklar. İntikamla değil, gerçek yargılamayla. O gün için mücadeleye devam.
Bugün gördüğümüz görüntü aslında tanıdık olduğumuz ama bir kez daha tekrarlanan Türkiye sağ hareketlerinin toplamının aciz, gülünç ve asla bitmeyecek olan çaresizliğidir. Türkiye Sağ Hareketi on yıllardır iktidarı elinde tutmanın verdiği kendilerine göre özgüvenle Türkiye'deki devrimcileri, sosyalistleri tutuklayarak, öldürerek, kaybederek, yok sayarak sindireceklerini sanmışlardır. Ama gelin görün ki buradaydık, buradayız ve burada olacağız. Onlara bir türlü anlamadıkları bir şeyi söylemek her zaman olduğu gibi yine borcumuzdur. Biz verdiğimiz mücadelenin ne olduğunun farkında olan insanlarız. Biz başımıza gelme ihtimali olan şeylerin hep farkında olan insanlardık zaten. Tutuklanabileceğimizi de, öldürülebileceğimizi de, başımıza türlü türlü felaketler gelebileceğini de bilerek verdik bu mücadeleyi. On yıllardır bu mücadeleyi verenlerin açtığı yolda yürüdük, yürümeye devam ediyoruz. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Şu önemlidir. İnsanlar kendilerini bilmeli. Biz kendimizi nasıl biliyorsak AKP'liler, MHP'liler, milletvekilleri, yöneticileri mutlaka kendilerini biliyorlardır. Mesela bizim milletvekillerimiz diğer milletvekillerinin bazıları gibi hiç cinayetle anılmaz. Mesela hiç hırsızlıkla anılmaz. Hiç dolandırıcılıkla anılmaz. Hiç rantla anılmaz. Bizim milletvekillerimiz ya da yoldaşlarımız yaptıkları, söyledikleri hiçbir şey için başı aşağıda gezmezler. Can Atalay'ı tanımak mı istiyorsunuz? Bugün bazı iktidar mensupları hakkında terör örgütü suçlamalarından oluşan suçlamalar milletvekilliğinin düşürülmesini gerektirir diye bizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin idam kararlarını oylayan o faşist milletvekillerinin görüntüsünü andırıyordu. Bugün Mahir katledildiğinde, İbrahim katledildiğinde arkasından gülen o sağ faşist milletvekillerinin yüz ifadelerini andırıyordu. Ama bugün Deniz'i, Yusuf'u, Hüseyin'i, Mahir'i, İbrahim'i hepimiz biliyoruz, yolundan yürüyoruz. O çift el ayakta buna oy veren hiç kimseyi tarih hatırlamıyor. Hepiniz tarihin tozlu sayfalarında yok olup gideceksiniz. Bu da böyle bilinen. Madem beraber mücadele edeceğiz, şunu asla unutmayalım. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yarın Can Atalay çıkacak. Yarın siyasi fikirleri yüzünden tutsak edilen bütün yoldaşlarımız çıkacak. Ama yarın şunu da söyleyeyim, rantıyla, dolandırıcılığıyla bu ülkenin bütün topraklarının işgal edilmesine izin vermeleriyle, bugün bu ülkenin bütün kaynaklarını sömürmeleriyle, bugün anayasaya darbe yapmalarıyla vatana ihanet suçu işleyen bu iktidar yargılanmaya başlayacak. İşte o zaman siz can kadar cesur olup gelip ifadenizi verip tutuklanmayı beklemeyeceksiniz. Bugün sırtınızı dayadığınız, biz ne Osmanlıyız dediğiniz atalarınız gibi gemilere binip kaçmak zorunda kalacaksınız. Ama biz size izin vermeyeceğiz. Son sözüm, burada yanımızda olan bütün yoldaşlarımıza teşekkür ederek bitireyim. İyi ki varsınız ama son sözümüzü halkımıza söylemek zorundayız. Bu artık Can Atalay meselesi değil. Bu artık bir milletvekilinin tutuklanması meselesi değil. Bu ülkede şu an isimlerini tek tek sayamayacağımız onlarca milletvekili tutuklandı, hala içeride. Bu mesele artık bu ülkede hakkın, hukukun, doğal olarak adaletin olmadığı ama ağır aksak işleyen güya bir anayasa varken artık anayasanın da olmadığını, bu gerçekle yüzleşmemiz gerektiğinin göstergesidir.
Bizim hep beraber yapmamız gereken ortaklaşarak, omuzdaşlaşarak mücadele etmektir. Bu mesele Can Atalay meselesi değil, bu mesele Hatay meselesi değil sadece. Bu mesele Türkiye halklarının tamamının meselesidir. Eğer dün sahip çıkamadıklarımızın üzerine bugün Can Atalay'a da sahip çıkamazsak yarın yaşamınız, hayatımız, hayatınız olmayacak. Buradan bir selam da Can'ın yoldaşı Selçuk Kozağaçlı'ya gönderelim. Ne diyordu? Mesele sadece yaşamak meselesi değil, onurlu bir yaşamdır önemli olan. Emek dolu bir yaşamdır. Bunun için mücadele etmektir. Hepiniz sağ olun.